Herkesin heyecanla beklediği Sadakatsiz dizisinin son bölüm fragmanı yayınlandı. İşte detaylar. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Bir beğeni veya bir abonelik bile kanalımız için çok önemli. Fragmanda da görüldüğü gibi Derin, Volkan'ın kendisini değil de Asya'yı sevdiğini öğrendiğinde intihar etmeye kalkıyor. Derin aslında bunu önceden fark etti ancak kendine kabul ettiremiyordu. Son yaşananlardan sonra artık bunu kendine kabul ettirdi ve psikolojisi alt üstü oldu. Fragmanda Derin'in peşinde Asya'nın geldiğini görüyoruz. Asya her şeye rağmen müdahale etmeye çalışıyor. Derin iyice psikoloji bozulduğu için ve hayattan başka bir beklentisi kalmadığı için muhtemelen yaşamına son verecek. Volkan ise hapishaneye girmişti, hapishaneden çıkma yollarını amansızca aramaya başlıyor. Asya'dan yardım istiyor. Muhtemelen Derin yaşamına son verecek ve Volkan hapishaneden çıkamayacak. Dizi yayınlandığında her şeyi net olarak öğreneceğiz. Videomuz şimdilik burada sona erdi. Videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.